Ay Halil Efendi, ben endişelenmeye başladım. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Dur telaş etme hemen.
Ben bir daha arayayım. Aç hadi, hadi. Neredesin be Ziya? Neredesin? Allah'ım yardım et. Neredesin be adam? Neredesin?
Kardeşim, hadi gidelim.
Neredesin? Ziya neredesin? Ziya!
Ben yapamayacağım Şevket.
Neyi yapamayacaksın ya?
Böyle olmaz abi. Böyle yapamam yani. Zehra'yı yüzüstü bırakıp gidemem ben.
Ziya.
Kardeşim komiser Ünsal'ı ne yapacaksın?
Ne bileyim abi. Bilmiyorum ama kökten bir çözüm bulacağım yani.
Oğlum böyle deli deli konuşma bak. Başımızı derde sokacaksın.
Abi ne olur ya. Bu şekilde olmaz yani. Ama bildiğim tek bir şey var. Ben Zehra'yı bu halde bırakıp gidemem.
Açmıyor mu hala?
Aç. Ne diyeceğim ben şimdi bu insanlara?
Şşş, sessiz ol, herkes duyacak Zehra.
Ziya Hoca daha fazla böyle bir yalanın içinde olmak istemedi. Çekip gitti mi diyeceğim?
Zehracığım bak birazcık sabret. Göreceksin gelecek Ziya Hoca. Yani sen istersen birazcık odana çık, dinlen.
Sonsuza kadar olmak istiyorum senin. Sonsuza kadar.
Endişelenmeyin Halil Bey. Ziya Hoca neredeyse gelir.